Evet merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün güzel bir haberle karşınızdayım. Bugünkü konumuz Mansur Yavaş'ın aday olması. Bildiğiniz üzere daha önceden Mansur Yavaş açıklamalar yapmıştı. Ben sadece belediye başkanıyım ve belediye başkanlığına yöneleceğim. Cumhurbaşkanlığı benim yönüm değil diye. Geçen günlerde Mansur Yavaş şöyle diyor.
Genel Başkanımız aday olursa arkasındayız. Altılı Masa başka bir aday çıkarırsa yine arkasındayız. Ama Altılı Masa başka bir karar alırsa benim böyle bir talebim yok. Ancak görev olarak kabul edebilirim. Altılı Masa oy birliğiyle böyle bir karar alırsa kendimi bağlamak da istemiyorum ama Altılı Masa'nın en uygun kararı vereceğine inanıyorum.
Altılı Masa eğer şimdi bildiğiniz üzere Altılı Masa uzun süredir adayını açıklamıyor. Bunun sebebi belli. Altılı Masa üzerinde şu an bir tartışma vardı ve iki Mart'ta adaylarını açıklayacaklar. Mansur Yavaş da bunları söylediğine göre kendisi de aday olabilir. Kendisi aday olmazsa bile Ekrem İmamoğlu falan da aday olabilir. Mesela bunlar oy alma potansiyeli yüksek kişiler. Onun harici başka sürpriz bir aday olacağını düşünmüyorum. Bu ikisi arasından birisi olur tahminimce. Kılıçdaroğlu'nun olacağını açıkçası düşünmüyorum. Çünkü Altılı Masa'dan bence kimse Kılıçdaroğlu'nun aday olması gerektiğini düşünmez. Onun harici aslında en büyük destekçisi olduğum kişi Muharrem İnce'ydi ama şimdi Muharrem İnce'nin oy potansiyeli çok yüksek değil. Çünkü kendi partisine geçti. Kendi partisinde oy alma potansiyeli düşük. Ama Mansur Yavaş aday olursa oy alma potansiyeli Muharrem İnce'ye göre yüksek. Bu yüzden Muharrem İnce ve Ümit Özdağ adaylıktan çekileceklermiş. Umarım Mansur Yavaş seçilir ve artık şu döngü kırılmış olur. Söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.